Balık burcu. üç Nisan, yani bugün artık Merkür üçüncü evinizde girdi. Ee, diğer insanlarla çok fazla iletişim olacak. Şimdi pek çok teklif olacak ve belki de aceleyle belgeleri hazırlarken ve imzalarken bir hata yapabilirsiniz. Etrafta pek çok bilgi olacak ve şimdi tüm bunlardan tam olarak size gelecekte iyi sonuçlar getirecek tahılı seçmeniz gerekiyor. Sonunda aranızda gerekli ve ciddi sohbeti yapabilmek için uzun süredir görmediğiniz veya iletişim kurmadığınız kişilerle tanışmak zorunda kalabilirsiniz. Bu sohbette çok dikkatli olun çünkü kelimelerde çift anlam ol-, olabilir. O yüzden e, herhangi evrakları imzalarken de lütfen dikkatli olun. altı Nisan sekizinci evinizde dolunay gerçekleşecek. Biriniz eşinize mülkü paylaşma veya onunla aile bütçesini tartışma arzusunu ilan edeceksiniz. Çünkü o, yani o size uyumuyor gibi. Birisi miras meseleleriyle ve kanunen kendisine ait olanlarla ilgilenecek. Birisi bir mali projeye çok büyük bir katkı yapmaya karar verir. Veya bazı mali makamlardan bir kredi için onayladığınızda veya emekli maaşı veya devlet yardımı ödeme, ödemeye başlayacaklarına dair bir yanıt alacaksınız. on iki Nisan'da Güneş iki, ikinci evinizde Jüpiter ile bağlantı kuracak. Bu gerçekten kendinizi bulabileceğinizi, bir iş bulabileceğinizi de gösterir. Sonucu tam olarak işte kendinizi kanıtladığınız ger- gerçeğinden alacaksınız. Yani şimdi sonuçları alabiliyorsunuz. Bu maaşa bir ek olabilir veya bir terfi de olabilir. Çok sayıda iş teklifi alabilirsiniz eğer işiniz şu anda yoksa. Venüs on dördüncü Nisan'da Satürn ile kare açı yapacak. Satürn sizi yaşlıların sorumluluğunu almaya zorlayacak. Bu hiç beklemediğiniz bir şey olabilir ya onlara gidip, yani memleketinize, onlara orada yardım etmelisiniz ya da onları sizin yanınızda götürmelisiniz, yani sizin evinize. Ya da yakın çevrenizden biri başkasına para harcadığınız için mutsuz olacaktır. yirmi Nisan ikinci evinizde bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve önümüzdeki iki yılda özgüven, yaşam kaliteniz, bedeniniz ve sağlığınız, ayrıca gelir kaynağınız gibi konular gündeme gelecek. Bu konularda mutlaka yeniden değerlendireceksiniz. Tutulma dönemi her zaman etki edemediğimiz kontrolsüz bir süreçtir. Ve sevgili balıklar, çoğu, çoğu zaman birçok şeyin hayalini kurarsınız ama onu sona erdirecek kadar güç ve cesaretten yoksunsunuz. Yani böyle bir karakteriniz var çoğunuz. Ve e, bu iki yıllık, e, yani bu tutulmalar iki yıllık istikrarlı bir gelir ve genel olarak bir bütün e, olarak, yani kişiliğiniz hakkında düşünmenizi sağlayacaktır. Bu dönem sizi rahatsızlık ve muhtemelen e, acı yoluyla kara, e, kararlı adımlar atmaya zorlayacaktır. Bu sürenin sonunda sağlığınızın, vücudunuzun ve genel olarak hayatınızın daha iyiye doğru değiştiğini fark edersiniz. yirmi bir Nisan'da Merkür üçüncü evinizde geri hareketine dönecek, retro hareketine ve işte ayın başında anlaşamadığınız insanlarla tekrar bir araya gelme ve onlara o zaman ne demek istediğinizi açıklama fırsatınız olacak. Çünkü büyük olasılıkla bir birbirinizi yanlış anladınız o zaman. E, belgelerdeki hataları düzeltme fırsatı da olacaktır. Daha net ve doğru anlaşılmanız için iletişim şeklinizi değiştirmesi gerekir. yirmi dokuz Nisan'da Mars Uranüs'e olumlu açı yaptığında çok dinamik bir dönem başlayacak sizde. Bazı sorunları çözecekler. E, iş için belki başka bir şehirlere veya e, memleketlere gideceksiniz. E, İş geziler e, çıkacak e, olabilir. Her yönden sizi arayacaklar. Bu neler yapabileceğinizi herkese gösterdiğiniz, gösterebileceğiniz zamanıdır. Ve böyle büyük bir fırsatı lütfen kaçırmayın derim.